Tired of boring case openings? Do you always get only cheap skins? The Hellcase website has tons of options to upgrade your inventory. It's up to you to participate in giveaways, events, or compete with other players in opening cases. Hellcase, your world of expensive skins.
Let's go earn our pay.
Oğlum bu ne lan? Ya amına koyayım. İkisi de ghost bunların ya.
Değil mi? Aldık abi. Main. Nice. D X Lock.
Ghostlamayın lan.
We are good to go. Grenade out. Throwing smoke.
Sol.
Ya bir siktir git ghostlamıyorum diyor. Bana bakıyor. O senin götünü sikim ben aptal. Al lan böyle.
Nereye kaçtı ya? Oy.
The fuck? Gel Ege atak main'e.
Biraz daha beklesem çıkacakmış. Atalım abi.
Let's go have some fun.
Atmayın yazıyor ya. Sen kafanı sikim ben.
<laughs> Abi bu kafayı yemiş.
Fire in the hole. Incendiary out.
Oğlum atamadım ki. Oğlum izleme yayını, izleme izleme.
Taktik taktik geliyor.
Bakıyorsun ona göre oynuyorsun.
Geri gidiyor baksana.
Laying down smoke.
Oğlum İmor'un da zevki çıkmıyor ki. Arkan dönük hiç yakalayamıyorum seni. Bıçak falan atma ihtimalim yok amına koyayım. Pas önün dönüyor.
Çıkmış abi. Öbüksü de orada abi, oradan gelecek. Daha çıkmadı, çıkacak şimdi.
Harbi mi lan o da mı orada?
Evet. Çıktı. Bana pikliyor şu an smoke içinde. Nice.
Sterling abone olmuş.
Let's go, let's go.
Chelsea'den kardeşimiz destekliyor bizi. Hoş geldin.
Throwing grenade. Incendiary.
Öldü.
Smoke.
Trollemiyorum ki oğlum. Oynuyorum işte zaman geçsin diye.
Let's get this done.
Maç yedide diye topladılar bizi. Saat dokuza kadar herhalde buradayız ama. Yoldaştayız amına koyayım. Maçın başlayacağı falan yok.
Harbi abi.
Throwing fire. Grenade out.
Yanıcıya bak.
Incendiary. Flashbang. Laying down smoke. Smoke.
Ivy bir tanesi geliyor. Last Ivy de.
Olof'ta. Yok lan o da burada, o da burada.
Latla. Fake info.
<laughs> Kalsaydım aleykümselam kanka.
Stay frosty. Throwing fire. Incendiary out. Grenade out.
Main de. Main sol. Nice.
Oğlum tren çok güzel map'ti lan. Niye kaldırdılar ki bunu amına?
Burada ne comeback'ler atılıyordu abi.
Harbiden ha. Ama çok ağır C T map'i diye kaldırdılar.
Evet.
Move! Throwing fire. Grenade out.
Tren arkasında.
Nice try.
Ne amına koyayım, sola doğru çekemedim nasıl. <laughs>
Gençler abi?
Ah. Oo, benim silah. <clears throat> Yani dört beş tane maçı yenmemiz gerekiyor e, elemeyi kazanmak için. Kapalı eleme olmayacak. Sadece açıktan oynanıyor. Bravo.
Throwing flashbang.
Bombayı almadığına göre ya Pop ya I V'di. Git I V flash edim, yürü.
Geliyorum. At abi.
Nasıl atılıyordu? Böyleydi herhalde. Attım.
Deploying flashbang.
<laughs> Bana koştum amına koyayım.
Son daha flash patlamadı.
<laughs> Pop'tan çıktı şeyde ortada.
Bravo bravo. Bugün beş bo bir, yarın çeyrek final oluyor. He, daha var yani Tuni. Doğru.
Bu silah da güzel abi.
Oğlum o zaman çok zor lan. N I P, M N I P var oğlum turnuvada. Bir sürü takım var lan. Yok mu hepsini yenmemiz?
Sana bakıyorum.
Daha çıkmadan ateş etmeye başlıyor. Ghost mal amına.
Ya bana göstererek ateş ediyor sana ya. Vuramadım.
Git de vur lan adamları hadi.
Koşuyorum abi.
Flash atacağım. Flash attım.
At. Çıktım.
Kör.
Öldü bir.
C T bende. C T bende. Sol side oluyor sana. Backtime mı?
Yeşilde.
Nere?
Ölmedim.
Mermi bitti ama. Seni biliyor bu arada <laughs> yaptığın hareketleri.
Evet.
Çözer ama.
Ah be. Deagle gitmiyor ki bak. Bir beat bile atamamışım.
Arkadaşlar e, her zaman olduğu gibi maçı bekliyoruz. Maç geldiği an başlatacağız. Oynayacağız. İzleyeceğiz. Daha doğrusu.
Yakın yok. Yeşilde bir tanesi. Hala yeşilde.
Site sağda pikliyor sana.
Ölmüyor.
Bravo.
Nice.
Ha bir de turu, turu bay geçtik ya.
Attım drop.
Ben sana iki tane flash atacağım. Bak ne yap biliyor musun? Git sağa doğru koş, vur hepsine. Bombayı ver bana.
Tamam, koşuyorum.
Şöyle bir smoke atılıyorum galiba. Bekle, atacağım şimdi.
altmış dörtlük ben de attım bir tane.
Sandviç'e smoke atıyorum.
Ben de attım. Konu attım ben.
Attım bir tane flash. Attım iki.
Kontak burada. Öldü.
Evet, smoke'lar gitmiyor ki. altmış dört ama.
Oy burada. Nice.
<clears throat>
Attım abi sana.
Sen bana flash at şimdi.
Tamam. Attım iki.
Scat A V'de.
Kötü flash.
Kör olmaz ona ya. Scat bu. <laughs> Uçuyor olan adam. <laughs>
Harbi uçuyor. Oo.
İyi vurdu.
Harbi iyi vurdu.
Hala Scat o. Scat'a Scat moruk.
Ben de pop'tan koşuyorum. Direkt.
Koş.
Sana ver, sana ver. Geldim vuracağım. Nice.
Low low low. Bıçak atalım buna ya.
Koşuyorum.
Go.
Geri kaçıyor ki duyuyor. Haydi kaç.
Duyuyor bıçak. Oğlum sen ne salak bir adamsın ya.
<laughs>
<laughs>
Şaka gibi.
Nice.
Senin o küçük I Q'nu okumak çok zor olmamalı.
Konda. Nice. Kolaydı abi.
Global oldum.
Nice. Ben de süperim attı ya.
Peki bir şey diyeceğim. Global oldum ve otuz bir winde <laughs> olmam. İlk defa global oluyorum. O da otuz bir winde oldum abi. Teşekkürler.